Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Gürcan. God of War Ragnarok'un yepyeni bir bölümüyle karşınızdayım. Haydi oyuna başlayalım. Hadi bakalım.
Behind you, watch out!
Ama.
Right side!
Aa, yanlış şey yaptım ben.
Behind you, brother! Behind you, watch out! Careful, brother. You're covered in Bifrost.
Haydi bakalım.
Left side!
Hadi bakalım.
One more to go.
Hadi. Aa, o olmadı. Şimdi oldu mu? Oo, galiba oldu arkadaşlar. Oh, sonunda e, geçtik. Çok güzel.
Up here!
Haydi koş. Vallahi sonunda geçtik arkadaşlar. Biraz uğraştım ama tabii siz çok az bir kısmını gördünüz.
A welcome sight, but he didn't follow us from Midgard.
Haydi bakalım şu makinelerin olduğu yere gidelim.
Curious. You'll keep Thor busy at least.
They sound eager. Good.
Tabii kusura bakmayın, biraz daha hastayım. O yüzden sesim biraz kötü çıkıyor. O yüzden bir tık e, biraz daha az konuşuyorum bu bölümde. Oo, yine mi siz? Hadi bakalım. Hadi. Bu sefer hiç şey yapmadan vallahi şey yapacağım. Heh. Güzel oldu o. Hadi bakalım. Hop. Tamam, şunu da hallettik. Şunu da alalım. Nereden gidiyoruz? Uuu, ha, buradan gelmiştik. Hadi bakalım gidelim. Freya, seni takip ediyorum. Bak ben buraları bilmiyorum.
Damn it!
Keep moving!
At least that army is already dead.
We're getting nowhere! The Einherjar return from Valhalla as quickly as we kill them!
Hadi bakalım. Bak buraları bilmiyor. Ona da şeyde gelmiş bu.
Yelfa!
Hadi bakalım. Bunu da hallettik. Şöyle geçeceğiz. Hadi geçelim. Oo,
There goes the Alfheim reinforcements.
şu dünya yılanı mı şu?
We are running out of armies.
Oh, Atreus ve şeyin yanına geldik.
Looks like the Giants made it after all.
Devlerin devi teşrif etmiş diyor.
It looks different.
He is different. When I was away, uh, uh, never mind, later.
Evet, farklı ama bir keresinde sonra anlatırım.
The Einherjar's link to Valhalla.
Valkürleri alıp Einherjer'in Valhalla'ya bağlarını çözmemiz
My sisters and I must sever it.
Still no sign of the elves.
lazım. O tarz bir şey diyor.
Sindri won't let us down.
Şimdi yüzüstü bırakma da ona güven.
We have to trust him.
Rally all you can.
<coughs> Adam toplayın, Svartalfheim Kulesi'ne yürüyoruz.
We will make for the Svaladheim Tower.
Haydi yürüyelim. Hani? Sen mi geliyorsun? Atreus, tamam. Sen gel daha iyi.
So what's the plan? How are we gonna breach the wall without Ragnarok?
Hadi bakalım.
Oh, so we're pretty desperate, huh? Alka!
The rider keeps healing it. Alka.
You'll need to get around that shield.
Hadi.
Behind you, brother!
Dragon, incoming! Damn it! Ragnarok is supposed to be here! Why isn't he here? There! That pillar it's standing on looks weak!
Hadi. Oh be. Sonunda. O ne? Oha. Ne oluyor ki?
There! That pillar it's standing on looks weak!
Aa dur. Onu şeyle. Tamam. Hadi bakalım. Vay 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 vay. Oo.
Angrboda! No! That Valkyrie followed us to the realm tear!
Hadi gidelim.
Your friend.
She'll be fine!
<laughs> Güzel.
We got more important things to worry about! Even if we can breach the wall.
Perhaps it is better this way.
Çok güzel hem de. Tabii ben şu şeyi de alayım da.
Better for who?
<laughs> Oo. Yeni yeni. Hadi bakalım. Yine yeni yeniden. Şeyleri de alalım. Ya almamazlık yapmayalım.
The dwarves are here! Way to go, Sindri!
Atreus'u takibe devam.
Ah, it's just Sindri!
Haydi bakalım.
I know, I'm late.
Where is your army?
No more dwarves are dying for this.
Oo, Sindri gelmiş.
Save it!
Güzel.
Odin! Save it! Odin forced them to build those war machines.
<laughs>
And I'm here to tear them down.
Before you break them, we must turn them on the flaw.
Fine. Leave it to the dwarves to clean up after the giant.
Hadi bakalım. Ha, gittik güzel. Hadi bakalım bunu da halledelim. Heh. Başka var mı? Yok. Şunları alalım tabi. Almamazlık yapmayalım. Haydi gidiyoruz. Oo.
Oyunumuza kısa bir mola veriyoruz. Çünkü kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Ayrıca beni sosyal medya hesaplarımdan da takip edebilirsiniz. Şimdiden çok teşekkür ederim. Oyunumuza kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Bakalım Sindri ne yapacak?
You don't get to use us anymore.
Artık bizi kullanamayacak. Oo. Oo, o şeyleri mi bozdu?
More or less what you wanted.
İstediğim bu değil miydi? Bunu istememiştim.
I didn't want this. No.
Hayır.
Close your heart to it.
Yüreğini kapa.
Close your heart.
Kim onlar?
Who are they?
Midgardians. Odin took them in.
Midgardlılar. Odin getirtti.
They shouldn't be here.
Burada olmamalılar. Asker değiller.
They're not soldiers.
Odin put them in our path to die.
Odin onları yem etmiş. <clears throat>
It's war.
Savaştayız ve savaşta her şeyi feda edebilenlerce kazanılır.
Wars are won by those who are willing to sacrifice everything.
Hmm. Hadi bakalım ne yapıyorsun?
What are you doing?
Son,
Oğlum beni iyi dinle.
listen closely. You feel their pain because that is who you are.
Onların acılarını paylaşıyorsun çünkü sen busun ve bundan ödün vermemelisin.
And you must never sacrifice that.
Yani.
Never. Not for anyone.
Kimse için.
I was wrong, Atreus.
Yanıldım Atreus.
I was wrong.
Çok yanıldım.
Open your heart.
Kalbini aç.
Open your heart to her suffering.
Kalbini onların acılarını aç. Hmm.
That is your mother's wish.
Annenin arzusu bu.
And mine as well. Today,
Bugün,
today,
bugün daha iyi olacağız.
we will be better.
But
İyi de ne yapabiliriz?
what can we do?
O neymiş?
You see the size of that thing?
Şunun boyutunu galiba kazanacağız.
I think we're gonna win.
Ragnarok değil mi?
I mean, if they don't kill us.
Tabii önce bizi öldürmezse. <clears throat> Niye durdun?
Why have you stopped?
Ragnarok geldi nihayet Odin avucumuzun içinde.
Ragnarok is here. We finally have Odin right where we...
We will stop Odin.
Odin'i durduracağız ama buraya masumları feda etmeye gelmedik.
But we did not come to sacrifice the innocent. We will breach the wall at Reaper's Flaw.
Suru hem turu zayıf noktası ile yıkacağız.
With what army?
Hangi orduyla?
Atreus and I will be enough.
Atreus'la ben yeteriz.
That's suicide.
İntihar bu.
It may be, but we will die seeking justice, not vengeance.
Olabilir. En azından intikam değil, adalet uğruna ölürüz. Ha. Yani. Bu silah zayıf noktayı yıkabilir mi?
Can that weapon break open the flaw?
Only one way to find out.
Öğrenmenin tek yolu var.
You three, get those people to safety wherever you can find it.
Siz de o insanları güvenli bir yere taşıyın.
We will see it done.
Merak etme sen.
Freya and I will do what we can to slow Ragnarok.
Freya'yı Ragnarok'u yavaşlatmaya çalışacağız.
He was not mindless before.
Akılsız bir yaratık değil.
See if he will listen to reason.
Belki söz dinler.
Odin will not get away.
Odin kaçamayacak.
If he does.
Hele bir kaçsın bak o zaman.
I know.
Anladım.
Falky!
Hadi bakalım şimdi ne olacak?
No!
No.
No! Protect him!
Onu koru.
I will help those that are trapped and meet you at the flaw.
Arada kalanlara yardım edeceğim. Zayıf noktada buluşuruz.
Go!
Hadi.
Go, Atreus!
Hmm. Şimdi Atreus kontrol edeceğiz muhtemelen.
Sindri, be careful and stay behind me!
Şimdi dikkatli ol arkamda.
You be careful. I'm here to fight.
Oo, Sindri de geliyor. Oo, güzel. Hadi bakalım.
Look, can I just say?
No, you can't. Shut up and fight.
Ha, buradan geçmeyeceğiz herhalde. Dur bakalım. <laughs> Hadi. Hop. Bunu da hallettik. Şöyle. Ha. O neymiş lan? Oo, bir sürü şey geliyor bak.
<laughs> Aa. Hadi bakalım. Hadi. <coughs> Oo, bak bayağı da şey çıktı valla. Şuradan mı gideceğiz? <coughs> Buradan değil. O zaman şuradan. Gideceğim ama oradan da değil. Ee, nereden? Hmm. Dur bakayım. Aa. Dur bir bakayım. Buradan mı çıkacağız? Çıkış nerede burada? Bir orası var. Hmm, burası aşağıya gidiyor. Mecburen oradan gideceğiz zaten de. Ha, dur. Şurada da şeyler varmış. Şunu halledeceğiz. Tamam. Ben nöbetçiyi kaçırmışım şuradaki. Ne olacak şimdi? Aa, sinematiğe girdik. Açıldı. O ne lan?
Sindri! Can't let it control me.
Kontrol bende. Uuu, ayıya dönüştük valla. <laughs> Yine. Oo. Vay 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 vay. Oo. Vallahi adamları iki vuruşta götürüyor. <clears throat> Kaç tane adam var lan böyle? Maşallah.
What? You want to thank you?
Vay be.
No, I just want...
I don't care what you want. This changes nothing.
Şuradan da gidelim. Şunu alalım. Şöyle gideceğiz. Heh. Heh. Yine sinematiğe bağladık.
You really had me believing you that we didn't have to be enemies.
Düşman olmamız gerekmediğine inanmıştım.
Dude, you're okay.
Girut, iyisin.
My mom was right about you all along.
Annen baştan beri haklıymış.
You're a killer just like your father, and you're here to kill us all.
Baban gibi sen de katil. Hepimizi öldürmeye geldin.
No, just Odin.
Hayır Odin.
Sindri, don't! She's a friend.
Arkadaşım o.
Friends don't bring the end of the world to each other's doorstep, Loki!
Arkadaş dediğin dünyanın sonunu getirmez Loki.
You're right. You're right. I, I, I made some bad decisions.
Kötü kararlar aldım.
You do that a lot. I'm not sure that's a defense.
Sık yapıyorsun.
It's not a defense.
Bir, bu bir savunma değil. Kendimi savunuyorum.
I just want to make it right.
Düzeltmek istiyorum.
Is Skjoldur okay? Have, have you seen him?
İyi mi? Onu gördün mü?
Why wouldn't he be? What are you talking about?
Niye olmasın ki? Neden söz ediyorsun?
Odin is willing to sacrifice the Midgardians.
Odin Midgard'ları gözden çıkardı.
He put them along the wall to try and deter us, knowing they can't fight.
Bize engel olsunlar diye onları sunu savaşamadıklarını ettik.
Their deaths are just meant to slow us down.
Böylece bizi yavaşlatmayı planlıyor.
Why would he do that?
Bunu niye yapsın ki?
And how am I supposed to believe you?
Hem sana niye inanayım?
Because he's right.
Çünkü haklı.
It's who Odin is.
Odin böyle işte.
It's who he's always been.
Hep böyleydi.
Mom, why are you here?
Ha, niye buradasın?
He'll sacrifice anyone at a time
Kendini kurtarmak için harcayamayacağı adam yoktur.
The Midgardians, your friend,
Midgard'lar arkadaşın, ailemiz,
our family, any of us.
kim olursa. <coughs> Babam bir gün karşı çıkar diye umdum ama artık umudum sensin.
I had hoped that your father would stand up to him, but now it has to be you.
Mom, what are you saying?
Anne ne diyorsun? Hmm. Bak Turut.
I never doubted you were the finest these realms have ever seen.
Bu diyarların en büyük valkürü olacağına hiç şüphe duymadım. Ama ma- maşası ol istemedim. Anlıyor musun?
But not for him. Do you understand?
Hmm. <coughs>
But our family.
Ama ailemiz
Without Odin,
Odin olmadan tekrar aile olabiliriz diyor. Yani gerçek bir aile.
a real one. What he's doing is wrong.
Yaptığı şey yanlış. Hemen sarılıyorlar. Tabi sinematik. Bu kim ya?
He said if we held our ground, we'd be safe.
Bir yere kıpırdanamazsın, güvendesiniz demişti.
He said we owed him.
Ona borçluymuşuz.
You don't owe him your death.
<coughs> Ona ölüm borcu yok.
Oh, shit.
Evet, hayır yok.
Dad will never let them get to Grandpa.
Babam varken büyük babama ulaşamazlar.
Then go with him.
O zaman sen de git.
He'll listen to you.
Seni dinler.
Are you ready to go find the rest of your people?
Halkını bulmaya hazır mısın?
Yeah.
Evet.
I love you, Mom.
Oo.
I love you too.
Bence hadi bakalım. Hadi be yahu.
Fine.
Atraksiyona geçelim. Hele şükür. Ne olacak şimdi? <coughs> Hmm.
Shoot it.
Vur şunu. R ikiye hızlı bas.
Yappa! Again!
Ha. Aa dur. Ha şimdi oldu. Birkaç denemeden sonra. <laughs> Oo, ne oluyor böyle be? Aa, tapınak yıkıldı galiba.
Well done, son.
Atreus, aferin oğlum diyor. Güzel. Hadi bakalım. Diyarların savaşı, Odin'i bul. Hmm.
Who is the girl?
Hi! Through Thor's daughter!
Thor's daughter?
Dur bakalım. Şuradan gidelim o zaman. Arkadaşlar videomuzu burada bitiriyoruz. Yarına kadar kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.